Kato. Abi şimdi DayZ'ye de bu arada geçmeden önce DayZ karakterlerine hazırlanmış olan iki tane belgesel vari edit var. Bildiğiniz üzere Büyük Babu'yu daha önce izledik ama tekrar hatırlamak mahiyetinde tekrar izleyelim. Ve ne oluyor lan? Hatta konuşuyor kendi kendine. Eşref Akbey geldi yeni belgesel üyesi olarak. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Yapmış bu sporu, yemiş bu siki.
Benim adım Eşref Akbey. Sizi kandırmışlar.
Nasıl?
Burada ziyafet yok. Sadece ölüm var, ölüm. Unuttukları bir şey var. Biz bir ölür, bin diriliriz.
Abi şeyi çok güzel oturtmuş bu arada. Her karakterin ayrı bir konsepti var. Babu'nunki daha böyle şey gibiydi abi. Turist Ömer gibiydi. Bu hakikaten bir asker şeyi izlermişiz gibi. Abi siz devlet misiniz, terörist misiniz? Hangi tarafsınız abi siz?
Bu da devlet biziz. Eğer ki güneş tepeden vurursa gölge ayağımızın altıdır. Şakayı severim ama laubalilikten hoşlanmam. Devlet bazen okşar, bazen kökler.
<laughs>
Beni sinirlendirme! Probleminiz ne? Kime arıyorsunuz? Sonunda aradım, taradım, sizi buldum.
Ya müzik Danheim'ın da hangi müzikte hatırlamıyorum chat.
Unuttukları bir şey var. Devlet her zaman 18 yaşındadır.
<laughs> Çok iyi abi, çok iyi. Bu arada bu tarz kanalları hani artık daha fazla desteklemek istiyorum chat. Çünkü hakikaten güzel emekler veriliyor. Hani insanlar emeklerinin karşılığını alabilsinler. Eğer benim için gidip bir like vesaire atabilirseniz çok güzel olur. Çünkü hani sadece böyle izleyip geçince şeyde kalmasın. Ne bileyim, belki üzerine düşmek istediği bir kanal olur ileride arkadaşın. Destek olmuş olan. Bir de DayZ'ye yine geçmeden önce bir de Büyük Babu karakterini hatırlayalım.